Biz iki bin on üç yılından beri sektörün içerisindeyiz. Yaklaşık yirmi bir yirmi iki tane proje yaptık. Bunların on yedi on sekiz tanesini burada Bursalı yerel mimarlık şirketlerine, ofislerine yaptırdık. seksen dokuz mimarlıklı biz İstanbul'da yaptığı, daha başka bir ilde yaptığı bir işi görüp kendimiz İstanbul'a gitmiştik. Yani o işi referans almıştık. Bizimle çalışır mısınız? Hani yaptığınız işi beğendik. İşte atıyorum Konya'da şu iş, bu, bu yaptığınız işi beğendik. Aynısını istiyoruz ya da işte daha iyisini istiyoruz diye tanıştık. Sağ olsunlar bize çok başka vizyon kattılar. Yani çok farklı, bizim için sıra dışı olan, yani aslında Bursa için sıra dışı olan, bizim için de sıra dışı olan, böyle her şeyin birbirinin ahengini tutturduğu iyi bir proje. Tabii yaptıkları işle, yapan diyor yaptığın iş yapacağın işin referansıdır diye. İlk yaptıkları iş gibi çok şükür o da güzel oldu. Daha sonra zaten çalışmaya başladık. Birden fazla projemizi yaptılar. Hatta şu an üç tane projenin de renderini çalışıyorlar. Yani altı ya da yedi olacak. Çok memnunuz. Çok iyi işler çıkardılar. Bize de güzel değer kattılar. O yüzden çok teşekkür ederim.
Bizim de Emin Bey'le Ergünkent'le tanışmamız bahsettiği gibi yeni bir iş üzerinden oldu ve çok güzel değişik tasarımlar yapma fırsatı bulduk Emin Bey'le beraber. Çünkü aslında çokça müşterimiz bizi kısıtlar. Fakat Emin Bey vizyonumuzu çok açtı ve istediğimiz gibi çalışabildik. Çok farklı tiplerde konutlar üretme şansımız oldu. Bir projede sekiz yüz, diğer projede dört yüz küsür tane farklı farklı tasarımda konutlar ürettik. Kendisinin de bundan memnun kalması bizi de çok mutlu etti. İnşallah bundan sonraki projelerde de birlikte çalışmayı sürdüreceğiz. Ben de çok teşekkür ediyorum.